Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Kurtuluş'tan sesleniyoruz. Göreme Muhallebicisinin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz İlhan Bey bulunmakta. İlhan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Yıllara meydan okuyan bir firmasınız. Bu sektörde çok önemli bir konumdasınız. Sizi ve firmanızı tanımak istiyoruz. Bize firmanızla ilgili neler söyleyeceksiniz? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ben 2 senedir bu sektördeyim. Yalnız tabii çocukluğumuz burada geçti. Dedemle başlayan bir firma burası. Dedem 1950 yılında sütçülükle başlayan, 10 sene kadar sütçülük yapan ve 1965'te bu dükkanı açan biri. Ondan sonra yanına amcam, yine akrabalarımızla devam eden ve imalat tamamen bizde olup, bizim kontrolümüzde olup o şekilde bugünlere kadar ilerleyen bir firma.
Evet, yıllara meydan okuyan bir firmasınız. Üçüncü nesil olarak sizler bu görevi üstlenmiş bulunuyorsunuz.
Evet.
Ki imalatın sizde olması da çok önemli. İmalathane nerededir?
İmalathane de burada. Bütün ürünlerimiz burada imal edilmekte. Bütün tatlıları burada yapıyoruz. Dışarıdan hiçbir tatlı alınmıyor.
Evet. İlhan Bey, Göreme Muhallebicisi müşterilerine hangi lezzetleri sunuyor?
Tatlı olarak ya bütün sütlü tatlılar, yani muhallebilerin hepsi var. Tavuk göğsü kazandibi, sütlaç, keşkül, krem şokolat, sakızlı muhallebi, bütün çeşitleri var. Yemek olarak da tavuk suyuna çorba, tavuklu pilav ve son yıllarda eklenen bu kuru fasulyemiz var. Bildiğiniz eski muhallebici menüsü. Sabahları kahvaltıyla başlayan, günün sabah 6.30'da, her gün sabah 6.30'da ve her gün gece 1'e kadar devam eden bir maraton bu. Kahvaltıyla başlayıp daha sonra bal kaymak, kahvaltı tabağı ve menemen yumurta çeşitleriyle devam eden bir. Bunu günün her saatinde tabii sunabiliyoruz müşterilerimize.
Evet, tabii bunlar hazırlanırken gıda sektörü olduğu için malzeme ve malzeme seçimi ve hijyen çok önemli. Bu konularda nelere dikkat ediyorsunuz? Sizin hassasiyetleriniz nelerdir?
Bütün satın almaları ben yapıyorum şu anda. Tabii bunu nasıl öğrendik? Buradaki ustalarımızdan, bizim burada çalışan en eski ustamız 27 senedir burada. 27 senedir dedemle çalışmış, babamla, şimdi şu an benle çalışıyor. Ve onların tecrübelerini bize aktarmasıyla şu an bütün hepsini biz alıyoruz. Her şeyi kimsenin başkası kontrolüne bırakmadan kendimiz yerinde görerek alıyoruz bunların hepsini. Kesinlikle burada bir Kurtuluş'taki herkes bilir ki Göreme muhallebisi evet belki ortalamanın biraz üstündedir fiyatlar, ortalamadır ama kalitenin hiçbir zaman ödem vermez.
Evet, yayından önce biz de şahit olduk. Organik süt kullanıyorsunuz. Bu da çok önemli.
Evet, yani her gün Bize yılın 365 günü her akşam bize o an bir saat önce sağılmış çiğ süt gelir. O süt burada işlenerekten bütün mamullerimiz yapılır. İmalat bize gece olur, gece çalışılır. Ve bir gün her gün sabah 6'da bütün taze ürünlerimiz tekrar müşterimize sunulur.
Evet, ürünlerinizi seçerken hassasiyet gösterdiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz. Başarılı, istikrarlı ve emin adımlarla yolunuza devam ediyorsunuz. Nişantaşı'nda da bir şubeniz bulunmakta. Merak ediyoruz önümüzdeki dönemler için neleri hedefliyorsunuz? Firmanızı nerelerde göreceğiz İlhan Bey?
Yani bu büyüme franchising şeklinde ya da bayilik şeklinde değil, biz yine şu anda bizim kontrolümüz altında. Sadece bütün konjonktürü değerlendirerek vereceğimiz bir karar bu. Yani şu anda için bir büyüme, birkaç tane daha şube açalım, her yerde olalım değil. Şubelerimizde en sağlıklı şekilde müşterimize hizmet verebilmek şu anda bizim önemli olan. Biz şu anda iki kardeşiz. Abim öbür tarafta. Yani Nişantaşı'nda şu anda. Şu an ben buradayım. İleride bakalım zaman ne gösterecek.
İlhan Bey, burada çok güzel biblolarınız var. Çok özel biblolar bunlar. Bununla ilgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bunu bizim Nişantaşı'nda biz yine aynı konsepti uygularken mimarımızın bir arkadaşı vasıtasıyla biz tanıştık Mustafa Bey'le. Çok eğlenceli, o da çok keyif aldı yaparken, öyle söylemişti bize de. Biz de çıkan sonuçtan çok memnunuz. Oradaki biblolarda işte dedem tavuk göğsü yaparken, kazan karıştırırken, yani hepsinin ayrı ayrı özellikleri var aslında. İşte orada dedemin kardeşi, büyük amcam. Burada 30 senedir bilir ve at yarışı bilinir burada. Elinde ganyan kuponu var. <laughs> Babamın bir hareketi varmış, yoğurt, kendi yaptığımız yoğurtları da kaşık saplama hareketi var. Onu yapıyorum. Orada İsmail ustamız var ki bizimle 27 senedir burada. O bize menemeni özü yapan. Diğer de İshak ustamız o da bütün, yani bu iş tavuktan başlar. En iyi aramızda şu anda bilen, işi bilen odur.
Evet.
Hepsini onları Özge Elazığ'da ölümsüzleştirmek belki de. Hatırlanmak için yaptığımız bir uygulamadır bu.
Burada çok güzel bir hareketlilik ve sirkülasyon söz konusu. Şu anda yoğun bir müşterimiz bulunmakta mekanınızda ama tabii ki sadece buraya gelerek bu lezzeti tatmaktan ziyade siz paket servisiyle de gün içerisinde yüzlerce insana ulaşabiliyorsunuz. Paket servisiniz hangi lokasyona kadar, hangi bölgelere kadar devam ediyor?
Lokasyonumuz şu anda Mecidiyeköy'den, Kurtuluş'tan başladık, Mecidiyeköy'den Cihangir'e kadar bütün lokasyonlarda var. Bomonti, Harbiye, o civarlarda var, yakın çevremizde. Ama tabii ki daha önceki siparişler daha uzak kadar. Benim kendim Tarabya'ya kadar götürdüğüm, Levent'e kadar götürdüğüm siparişlerimiz de oldu.
Paket servisimiz bu şekilde. Yani günün her saati sipariş verilebiliyor. Her an burada bir arkadaşımız var yardımcı olabilecek.
Evet. Yıllara dayanan sektör tecrübelerinizin bulunması tercih edilme sebepleriniz arasındadır diye düşünüyoruz. Tabii ki lezzetin de yüksek seviyede olması da tercih sebebidir ama sizce başarınızın sırrı nedir? Neden müşterileriniz sizi tercih ediyor?
Öncelikle tabii ki kalitedir. Kurtuluşlu biliyorsunuz burası çok ayrı bir lokasyon. Yani Kurtuluş Taksim belki arka mahallesi olarak da gözükebilir yakın çevrede ama eskiden burası Tatalo olarak bilinir. Ve o dönemlerde Rumların yaşadığı bir dönem. Ve şu an çok az da olsa hala varlar. Ve çok Ermeni asıllı vatandaşlarımız, yani Rum vatandaş müşterilerimiz ve onların damak tadı bizi bugüne getirmiştir. Onların bize onlara verdiğimiz iyi hizmetle bugüne kadar gelmiştir. Yani bunları tabii ki sonuçta tatlı satıyoruz. Bizim yaptığımız iş her an onların keyifle yiyebilecekleri, rahat bir şekilde yiyebilecekleri bir ortam sağlamak. Ama öncelikle tabii ki kalitedir. Biz şu anda açıldığından beri şu anda gelen müşterilerimiz var. Bizden daha çok buraya sahip çıkıyorlar. Yani bize gösteriyorlar. Biz 45 senedir buradayız. Bir ufak bir hatamız olsa dahi bize uyarılarını esirgemezler sağ olsunlar.
Evet, büyük bir ailesiniz aslında.
Yani aslında bir alışkanlık.
Hem aile şirketisiniz hem de 45 yıldır sizi bırakmayan, çocuklarını alıp buraya gelen insanlar var.
Evet.
Böylelikle Göreme Muhallebicisi her geçen gün daha da büyük bir aile olarak devam ediyor yoluna.
Ya tabii ki. Aynen öyle.
Buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Şu ana kadar gelen müşterimize, yani biz tabii ki bize tercih ettikleri için en başta teşekkür ediyoruz burada Kurtuluş'ta olarak ama biz yine bunları yıllarca, eğer biz bu sektördeyiz artık, bunu devam ettirmeye çalışacağız.
İlhan Bey, vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve kaliteli hizmetten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Daha nice uzun yıllar başarılarınızın katlanarak devamını temenni ediyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Göreme Muhallebicisi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.